on yaşında, e, yaklaşık yedi yaşındayken evde oyun oynarken bir anda koltuktan atlıyor ve sakatlanıyor. Çok ciddi ağrısı olmuş o dönemde ve e, çeşitli kliniklere götürmüşler. E, fıtık durumundan şüphelenmişler o zaman ve zamanla tamamen felç olmuş arka ayakları. Ben yani hatırladıkları kadarıyla torakal on iki on üç arasında bir sıkıntı var.
Nerede varmış fıtık?
Ama tam olarak bilmiyorlar. Ben ön muayenesini yaptım. Zaten genel durumunda hiçbir sıkıntı yok. Yani ne hapşırık, öksürük, mukozalar çok normal. Ee, sadece biraz fazla kilomuz var. Bu konuyla ilgili zaten uyardım onları. Onun dışında e, arka ayaklarda maalesef derin ağrı duyumuz yok. Zaten üzerinden üç yıl geçmiş, uzun bir süre biliyorsun.
Evet.
Reflekslerde hiperrefleks, yani T üç L üç arasında bir sıkıntı vardır gibi duruyor zaten. Yani sıkıntı tam olarak nerede görmek için bir röntgen bakalım. Ve kan sonuçlarına bakalım tabii ki herhangi bir sıkıntımız var mı görmek için.
Tamam peki, olur tabii ki. Kilosundan dolayı bir kalbine de bakalım, olur mu?
Yani çok iyi olur kesinlikle.
Tamam.
Arkadaşlar ben Quatra'nın bir ölçülerini alayım, sonra sizi rahatsız etmeyeyim, olur mu?
Tamam.
Tamam peki.
Gel bakayım buraya. Tamamdır, teşekkürler. Size kolay gelsin o zaman.
Sağ ol.
Sağ olun, kolay gelsin.
Henüz Quatra'nın yürüyüp yürüyemeyeceği belli değil. Ama benim inancım tam. En azından öyle olmasını istiyorum.
İntervertebral diskte bir sıkıntı var.
Evet, burada bir daralma olmuş, üreme olmuş burada.
Bayağı daralmış. Omur gövdeleri çok yaklaşmış birbirine.
Hı hı. Ventrodorsaline bakalım bir de, teyit edelim. Dediğin gibi Esra, evet, on iki ile on üçüncü vertebralar arasında daralma, üreme var burada. Ben alt tarafta bir şey daha fark ettim.
Hı hı.
E, lumbal beş ve altı arasında da var benzer bir sıkıntı. Yine inter, intervertebral disk arasında üreme olmuş. Muhtemelen ikisi farklı zamanlarda olmuş ama.
Muhtemelen. Zaten kilosu da var. Tekrardan bir fıtık şekillenmiş olabilir. Bir de diğer laterale bakalım mı daha?
Evet.
Burada çok net zaten.
Burada çok daha bariz, evet.
Mineralizasyon da şekillenmiş.
Kalbini de bir değerlendirelim istersen.
Yaklaşık on vertebra boyu. Yani on buçuk bizim için üst sınır vertebral kalp skorunda. Bu noktada kalp büyümesi yok gibi duruyor ama tabii ki sınıra yakın olduğu için
Sınırda bence, yine üst sınırda. Az değil.
bir E K G baksak çok iyi olur.
Evet, iyi olur.
Dışarıda beklerken gerçekten çok zormuş. Daha önce programı izledim. Programı izlerken herkes çocuğunu beklerken görüyordum. Bayağı zorlanıyordu. Yani bayağı mutsuzdu, beklerdi. Ben de onu bir şey yaşıyorum. Yani çok başka bir duygu. Kuate'ye birkaç tane aslında şüphelen vardı. Kalp kilodan dolayı çok zor nefes alıyordu. İnşallah kalbinde bir sorun yoktu. Çünkü kilodan dolayı da bayağı kötü nefes alıyordu. Akşamlar çok horluyordu. Umarım sonuçlar için bir sorun çıkmaz. Ee, Hasan Bey teker yapsın Kuate'yi. Çünkü gerçekten artık Kuate'yi sürünmesi istemiyorum.
Esra, kalp atım sayıları güzel. Sistol diyastol aralığı da bence iyi. Heyecanlandığı için de olabilir, arada aritmisi oluyor. Bunun çıktısını alalım. Ee, daha sonra da bir eko çekilmesi için bir uzmana gönderelim yine. Esra, sistol diyastol aralığı fena değil. Ee, biraz heyecanlandığı için muhtemelen aritmisi arada oldu. Çok kötü görmüyor ama yine de bir eko çekilse iyi olur. Bence bir kalp uzmanına yönlendirelim bu arkadaşı.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Ee, bilmiyorum ki. Yukarıda iki tane yavru kargaya baktım, onları besledim.
Acaba içeriye girsen, Kuate'ye bir baksan.
Nigisa hiç merak etme, ben Rasim'e de Esra'ya da güveniyorum. Onlar ne gerekiyorsa yapacaklar.
Şimdi kan değerlerine bakalım, çıkmıştır sonuçları. Bun ve kreatin değerleri gayet iyi. Böbrek değerleri, karaciğer değerleri de çok iyi. Ya yaşına göre gayet iyi bir tablo bence.
Bence de.
Biyokimyamız süper.
Hemogram da gayet iyi. Neredeyse bütün değerler normal sınır içerisinde. Sadece plateletleri birazcık düşmüş ama bu önemsenecek kadar bir farklılık değil.
Bu güzel haberi gidip Negis Hanım'a verelim o zaman.
Hadi verelim.
Gel bakalım bebeğim, gel. Hoppa, hop.
Esra nasıl geçti? Her şey yolunda mı?
Yani Kuate'nin röntgen sonuçlarını inceledik. Sizin söylediğiniz bölgede ve onun dışında lumbar bölgede, bel bölgesinde de bir tane çok belirgin fıtık var intervertebral disklerde. Ee, bu yüzden kendi başına bu saatten sonra yürümesi çok zor çünkü üzerinden üç yılda geçmiş.
Zaten öyle bir şey bekliyordum. Çünkü o kadar umutlanmıyordum kendime. Çünkü bu sene üç sene üzerinde geçti. De o üç sene hiç e, yürümek için telaşlanmadı kendisi.
Bu arada kalbinde de aritmi ve biraz büyüme var. O yüzden e, mutlaka bir kalp doktorunu görmesinde fayda var ve eko çekilmesi gerekiyor. Bundan sonra sizin yapacağınız kilosunu mümkün olduğu kadar kontrol altında tutmaya çalışacaksınız ve fazla hareket etmeyecek.
Ama tabii ki iyi haberlerimiz de var. Kan sonuçlarımız gayet güzel çıktı. Özellikle on yaşındaki bir hayvan için karaciğer ve böbrek değerlerimiz çok iyi. Bu bizim için çok önemliydi çünkü.
Sorunlu bölgelerde daha çok kaudal tarafta. Ön tarafa fazla zarar vermemiş. Ön kollarını kullanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Ve gayet de sağlıklı ön kolları.
Çok güzel.
Ön ayakların bası pozisyonu da çok düzgün.
Bence ona yürüteç yapmamız için hiçbir engel yok.
Hadi gel bakalım oğlum.
Bu güzel çocuğu çok bile beklettik. Ona hemen güzel bir yürüteç yapalım, değil mi? Çok teşekkürler her şey için.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, her zaman bekleriz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kötünün iyisi derler ya. Aldığımız haber tam da öyle. Quatra bir daha tek başına yürüyemeyecek. Ama en azından yürüteç kullanabilecek. E hiç yoktan iyidir değil mi? Hadi gidip yürüteçini yapalım. Evet, bütün malzemelerimiz tamam. Ama tatlı bir baş belası eksik. O da burada. Hadi gel gidiyoruz. Ah, Esra kliniğe gitti. Bunu da bana bıraktı. Hadi gel Dipsy. Hop. Gidiyoruz. Bugün hava çok güzel olduğu için bu yürüteci dışarıda yapmak istedim. Bir de Dipsy ile. Şimdi Dipsy ile birlikte tombiş bir yürüteç yapacağız. Çünkü Quatra yaşıtlarına göre biraz irice. Bu sefer yürüteci açık havada yapmak istedim. Ee, bu koyunların arasında, bu yeşillik alanda gerçekten çok güzeldi. Ee, Dipsy ile birlikte yaptık. Gerçi Dipsy bana o kadar yardımcı olmadı ama sadece etrafta gevezelik yaptı. Quatra için e, çok güzel renkli bir yürüteç yaptım. Umarım bunu yarın kullanır. Ee, yarın hiçbir sorun çıkmazsa, kullanırsa hepimiz çok sevineceğiz. Özellikle annesi e, çok sevinecek. Uzun zamandır içeride, e, annesi onu fazla dışarıya çıkartamıyor. E, tek isteği dışarıda Quatra ile birlikte e, yürüteciyle koşmak ve yürümek. Sürünmeden koşmak ve yürümek. Yarın bizi ne bekliyor bilmiyorum. Umarım hiçbir sorun yaşanmaz ve Quatra yürütecini kabul eder ve hepimizi sevindirir. Sabah olur olmaz vakit kaybetmeden Quatra'ya gidiyoruz. Umarım bu tombiş köpek bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakayım?
İyiyiz valla. Biz de heyecanlı sizi bekliyoruz dün akşamdan. Hiç uyumadı biz. Quatra de öyle heyecanlı bekliyor.
Sen heyecanlandın mı? Aferin.
Bu da yürütecimiz, bitirdik.
Kuate baksana. Çok güzel.
Koklayacak mı yürüteci?
Beğendin mi?
Deneyelim mi?
Hadi deneyelim bir an önce.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Hadi gideriz. Buyurun.
Siz duymuyorsunuz ama programın bu dakikalarında kalbim sanki mengeneye sıkıştırılmış gibi daha hızlı atmaya başlıyor. Heyecan vücudumun her bir zerresini sarıyor ve ben büyük bir merakla Kuate'nin atacağı ilk adımı bekliyorum. Bu da tamam.
Bebek ayakta bebek.
Evet, her şeyimiz tamam.
Tamam, o zaman biz bu tarafa geçeceğiz. Kuate uçsun. Gel hadi bakalım.
Hadi size doğru koşacaktır.
Nereye gidiyorlar? Hadi sen de git.
Hadi anne babaya doğru koşacak mısın? Ve işte o an. Hadi Kuate, yap bunu.